Hepinize merhaba. Bu videomuzda elektronik haberleşme teknolojisi bölümünü inceleyeceğiz arkadaşlar. Bölümümüz iki yıllık bir bölüm. T Y T sınavıyla e, tercih edilen bir bölüm. E, tabii ki bu sınavdan, yani T Y T'den en az yüz elli puan almanız lazım bölümü tercihlerinize gösterebilmeniz için. Arkadaşlar bölümün iş imkanlarına, mezunlarının görevlerine, yine son beş yılda gerçekleştirilen atama puanlarına, mezunların maaşlarına ve dikey geçiş bölümlerine değineceğiz. Dediğimiz gibi elektronik haberleşme teknolojisi bölümü bir ön lisans bölümü, yani eğitim süresi iki yıl. iki yıllık bütün bölümlere T Y T sınavıyla giriliyor ve tercih listesinde herhangi bir iki yıllık bölümü gö- gösterebilmeniz için de minimum yüz elli puan almanız lazım. Bölümün mezunları akıllı telefon üretim şirketlerinde, askeri sanayide faaliyet gösteren elektronik haberleşme birimlerinde, televizyon veya radyo kanallarında, telekomünikasyon şirketlerinde, G S M operatörlerinde, uydu haberleşme sektöründe faaliyet gösteren şirketlerde, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde, teknik servislerde, hava, kara, deniz taşımacılığı hizmeti veren kurum veya kuruluşların radar birimlerinde görev alabiliyorlar. Peki ne iş yapıyorlar? Görevler neler? Onlara bakalım. bir. Haberleşmede kullanılan her türlü cihazın üretiminde görev alır. iki. Bu cihazların düzenli bakım ve onarımlarını yapar. üç. Bina içi haberleşme araçlarının tesisatını döşer. dört. Her türlü haberleşme sistemlerinin tesis, bakım ve işletmesini yapar. E, atama konusunda çok şanslı bir bölüm olduğunu söyleyemeyiz arkadaşlar. Son beş yıl içerisinde elektronik haberleşme teknolojisi mezunlarına toplamda sadece kırk iki kontenjan verilmiş ve e, taban puanlar ne yazık ki çok yüksek. E, iki bin on yedide en son atama gerçekleşmiş arkadaşlar ve bu atamada taban puanlar, K P S S taban puanları seksen birde kalmış. Yani e, yine do-, pardon doksan birde kalmış. Yine doksan birde kalacağını düşünürsek arkadaşlar e, biraz e, sıkıntılı bir bölüm olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki e, yani bölüm mezunlarının e, şansına denk gelir, iyi bir atama olursa bu puan düşebiliyor. Ama dediğimiz gibi üç yıldır atama yapılmıyor. En son iki bin on yedide yapılmış. O e, atamada da mezunlar doksan bir puanda ancak atanabilmiş. E, dikey geçiş bölümleri bakımından zengin bir bölüm. Mezunların dikey geçiş yapabileceği on sekiz ayrı e, dört yıllık lisans bölümü var arkadaşlar. D G S dediğimiz şey e, her sene YÖK tarafından gerçekleştirilen dikey geçiş sınavı. Elektronik haberleşme teknolojisi mezunları D G S'ye girip yeterli puan aldıktan sonra şu on sekiz bölümden istedikleri birine dikey geçiş yapabiliyorlar. Dikey geçiş yaptıklarında da e, Eğitimlerine üçüncü sınıftan devam ediyorlar arkadaşlar. Bölümler burada. Hepsini tek tek okuyup videoyu uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Siz okursunuz buradan. Peki mezunlar ne kadar maaş alır? Meslek mensupları ne kadar kazanç sağlayabilir? Ona bakalım. Arkadaşlar K P S S ile veya açıktan atama ile herhangi bir kamu kurum veya kuruluşuna atanırsanız beş bin lira civarında maaş alabilirsiniz. Özel sektörde ise maaşınız asgari ücretle başlar. Yine beş bin liraya kadar çıkabilir. Bu biraz da sizin çalıştığınız yere bağlı. Arkadaşlar bölümü ayrıntılı olarak web sitemizde de ele aldık. Elizan nokta net'te bölümün tüm ayrıntılarını öğrenebilirsiniz. Dilerseniz Google'a Elektronik Haberleşme Teknolojisi bölümü elizan nokta net yazarak bölümü daha ayrıntılı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Burada anlatacaklarımız bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.